Sol sinyal verelim. Kapat. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Dörtleri açalım. Kapatalım. Tamamdır. iki bin on model Volkswagen Scirocco aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, viraj aydınlatmayı test ediyoruz. Sola çevirelim. Sağa çevirelim. Sol sinyal verelim. Sağ sinyal verelim. Geriye takalım aracı. Sislerimiz yanacak ikisi. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim.